Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bu videoda da yine <laughs> söylediğim gibi Roblox oynayacağız ve ev yapacağım arkadaşlar bu sefer. Adopt Me'deyim. Evet, ev yapacağım arkadaşlar. Evimi düzeltmeyeceğim birazcık. İğrenç bir evim var çünkü gördüğünüz gibi. Evet. Burası kendi odam olacak. Ay. Burası tuvalet olacak. Burası da salon ve mutfak karışımı olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi ben buradan direkt bir başladım. Evet. Ay, telefonun önce ne iğrenç oluyormuş. Ne iğrenç. Ben camları hiç sevmiyorum. Direkt onu atacağım. Şu masaya falan hiç gerek yok bence. Bir onları da atayım ben. Satayım hemen. Bardak bardak hiçbir işime yaramayacaklar. Satayım bunları. Ee, şu kutuyu da satayım. Hiçbir işime yaramaz bu da. Arkadaşlar ben burayı bebek odası gibi bir şey yapmayı düşünüyorum aslında birazcık. Ama ben bebek odasıyla kendi odamın karışımı yapacağım. Evet. Şunu şu yatağı şöyle yatağı bir alayım. Şuraya kayayım. Hmm, açık beyaz sarı şu renk olabilir, sarı. Tamam. Bebek yatağımız burada kalabilir aslında. Bir, bir değişik kötü duruyor ama olsun arkadaşlar. Neyse. Ee, ben bir duvarlar yapayım. Ben böyle çok da kapalı renkli bir şeyler yapmayı hiç düşünmüyorum. Açık renkli ve beyaz tonunda gibi bir şeyler yapacağım. Evet, bu güzel bir duvar türü. Evet, böyle bunun gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi yer seçeyim ben hemen. Yerler böyleler. Ben yirmi üç liraya bir tane yer var. Onu çok seviyorum bu. Mükemmel uyuyor. Tabii ama ben bunu birazcık daha çocuk odası gibi yapacağım için. Aa, ben keşke duvarları böyle yapmasaydım. Çocuk odası gibi yapacaktım ben burayı. Doğru unutmuşum. Neyse arkadaşlar. Bu ben yazıcı o zaman yere bir ayıcık mayıcık ekleyeceğim. Hayır, bu ne? Ne girdim ben? Gitsin, boş ver. Ne eklediysem artık boş verin. <laughs> Bu gelsin. Gelsin gelsin gelsin. Duvarlar. Duvar seçim arkadaşlar. Ben duvarı şunu istiyorum. Bakın şu nerede o? Şu, evet bakın bu. Güzel arkadaşlar bakın. Çok güzel. Çok tatlı. Evet, çok tatlı bir evim var. Odam var. Evet, şu yatağı ben bir pembiş yapayım. Şimdi birazcık şöyle alayım bari hemen. Tamam. Evet arkadaşlar. Ben başlayayım ben yapmaya. Bir tane ağaç alabilirim. Şuradan bakalım forest. Forest neydi forest? Heh, buradan. Evet, forest'tan değilmiş tabii ki de. Ağaç yazayım ben, bence şuraya da yazsam mı arkadaşlar? Bilemedim ki. Ben de neyse. Yazsam mı? Yazsam mı? Yazsam mı? Yazsam mı acaba? Neyse yazmıyorum arkadaşlar, boş verin. Bu arada ağaç neydi zaten? Ben onu unuttum. Evet. İlerleyelim. Trees trees arkadaşlar yazayım bari neyse. Hazırmışken trees. Tree yazayım. Tree. Yanlış yazıyor da olabilirim arkadaşlar. Evet bakın. Tree.
Bildiğim gibi tree, tree olacak tabii. Başka ne olabilir ki? Ağaççık nereye geldin? Ha? Burasını ağaççığım. Ben seni şuraya koyacağım bakın. Arkadaşlar ağacımı şurada koyacağım. Bence burada kalabilir. Şimdi arkadaşlar balon alacağım. Balon yazayım hemen. Balon. Böyle yazılıyor diye biliyorum. Balon diye yazılmıyor mu? Neyse ben bulayım. Party'deydi. Party. Ay pets'te yazdım. Pets değil. Party. Party. Hayır. Bıktım arkadaşlar, partiye basıyorum. Pets'e basıyorum. Party neredesin? Party yok. Party. Aha buradasın party. Gel buraya. Balon. Sen böyle yazıyormuş. İki oldu. Bakın arkadaşlar şöyle. Burası çocuk odası falan olduğu için yani. Çocuklar bebekler için bir oda yaptım böyle. Süslü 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 müslü. Böyle değişik değişik dandik oda yapacağım böyle. Parti yerinden ay. Parti yerinden bir sürü şey ekleyeceğim büyük bir ihtimalle. Hmm, Donut shop baby. Baby. Ay pizzaya bastım ya. Baby. Baby plaza'ya bir basayım bakayım ben. Orada belki vardır şuradan. Ha, baby stuff. Baby stuff. Evet bakalım ne alabilirim ben o zaman buradan. Bence bir tek şunu alabilirim. Bunu alayım bari hemen. <gasps> Ne oldu benim ten rengime? Siyah ten rengim oldu. Neden ben bunu normal ten rengi yapmıştım? Evet. Ben bunu nereye koyabilirim? Yer yok arkadaşlar. Şunu şöyle koyayım da. Ağacı başka bir yere mi koysam? Ağacı nereye koyabilirim? Ağaç burada kalabilir. Evet güzel güzel. Ağaç burada kalsın. Tamamdır, güzel oldu. Evet. Güzel. Evet çok güzel oldu. Odamız tamam. Şimdi banyo geçelim, banyo. Evet banyoda şu tuvalet muvalet her şey kalsın. Tamam bir tek burada duvarları düzelteceğim arkadaşlar. Bir tek iğrenç bir duvarlar var yani. Ben duvarını seçeceğimi tabii her zaman biliyorum. Çok güzel. Çok yani banyoya uygun bir duvarım var. Evet. Neden bu? Yerler yerler. Diğer yandaki odaydan çok da uyumsuz olmasın diye birazcık uyumlu bir şey seçmeyi düşünüyorum. Mesela yandaki ayıcıklı mayıcıklı bir şey. Bu da hmm, çok para harcayasım gelmiyor hiç. Vallahi ayıcıklı mayıcıklı değil de. Bu olabilir bakın. Güzel. Evet oldu. Geçelim. Evet en zor yerdeyiz. Salon malon. Şunu bir satalım. Gerek yok. Aa on liraymış. Neyse on lira aldık. İyi. Ben şöyle oturayım. Ama ah. Tamamdır. Şimdi evet arkadaşlar bir şuradan başlayalım. Başlayayım. Tamam. Başlayalım. Ee, önce duvarlar var bence. Evet hangi duvarı alabilirim bir düşüneyim. Bu nasıl arkadaşlar sizce? Bir dakika gelsin. Evet. Bu bence güzel. Gayet güzel. Yer alayım hemen. Yerlerde bu olsun. Bakın. Ay yok yok birazcık kötü durdu. Şu bence bu güzel. Tamamdır. Bu olur. Buydu. Bu uydu. Hı. Tamam. Şimdi stuf. Koltuk moltuk alacağız. Ay. Koltuk. Sofa yazayım ben direkt şuraya. Sofa.
Bir değişik yazdım sofayı ama. Evet arkadaşlar, hangi sofayı alsak? Hepsi çok güzel sofalar vallahi. Sofalar. <laughs> Sofalar. Sofralar. <laughs> Sofralar gibi sofalar. Hey, renk değiştirilmiyormuş bu. Bunu alamam o zaman. Bana renk değiştirebileceğim sofa lazım. Sofa yazayım yine. Sofa. Hayır sofa. Sofa sıfır değil sofa. Çok güzel sofalar var arkadaşlar. <laughs> Senin rengin değiştiriliyor. Okey, yine alıyorum o zaman. Aa, para geldi. Oley. Evet, şöyle durabilir misin bakayım? Arkada yer var. Yok tamam. Oley. Evet, gelmiyor arkadaşlar. Ha. Bu ne? Bu ne böyle? Ha, şuradan renk seçeceğiz de. Bu ne diyeyim bari? Neye bastıysam. Basamamış bir şey çünkü gelmiyor. Hadi gel lütfen internetçim, çek. Çek. O ses neydi be? Bakın böyle iki tane video çekmiştim geldim. <laughs> Bunlar yükleniyor var arkadaşlar YouTube'da. Evet. Neyse arkadaşlar, bu şimdilik bir beyaz kalsın bari. Ne yapacağım artık olmuyor. Ben bir televizyon alayım. T V yazacağım hemen. Çekmiyor internet. Allah aşkına çeker misin internet? Heh. Sonunda. Cühe yap T V alacağım. Direkt. Tamam, direkt bu renk kalsın. Boş ver, zaten renk değiştirilmiyor. Şimdi ben bir şöyle tutacağım. Böyle ters olmuş o. Şöyle tam ortadayım birazcık oldu. Bakın ortada mı ortada. Ben de birazcık şu tarafa alsam olur. Arkadaşlar burası, ben bir de mutfak yapacaktım ben bu odaya. Nasıl yapacağım artık acaba, neyse. Bilmiyorum ama ben vallahi yapacağım bu yere bir yere. Ya şurada bir yerde yapacağım arkadaşlar. Şu kadarcık yere bile yaparım ben. <laughs> Arkadaşlar mutfak derken yani çok da uğraşmayacağım mutfak falan. Yani çok da önemli bir şey değil bence mutfak arkadaşlar. Evet, hemen yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Neyse. Evet, ben başlayayım. Hemen şuraya bir mutfak için bir koltuk alacağım arkadaşlar. Koltuk ne ya? Masa. Masa neydi? Table, table diye yazıyor arkadaşlar. Bu arada İngilizceyi de hafif hafif öğrenmiş oluyorsunuz. <laughs> Benim sayemde. Evet, neredesin? Masa yok. Ah, geldi masacık. O kadar para verdim sana. Nasıl gelmezsin sen? Başka bir masa alacağım. Bu olmaz. Bir tane daha tablet alalım. Table. Evet. Şurada bir tane on sekiz liraya bir tane glass table var. Onu mu alsam? Glass table. Onu alayım bari. Neredesin? Glass table, glass table, glass table. Ay sen çok küçüksün. Ya sabır. Büyük masa arıyorum ben. Bu İngilizce bir oyun olduğu için arkadaşlar öyle yazıyorum. Evet.
Arıyorum da düzgün. Büyük bir tanecik sofra bulamıyorum hiç. Bakın arkadaşlar, ay çok uzak, çok uzaklara gittik. Birazcık para harcayalım ya. O kadar çok param yok benim zaten. Cevap table alayım. Ne kadar büyük olabilir ki? Yani bak tam buraya sığıyor. Bunu alalım. Bu güzel, güzel kalsın burada. Bakın. Evet, bu güzel. Şimdi bunun üstüne donut koyacağız. Donut, donut. Donut lamp, small donut here, donut rock. Donutlar kırk beş liraymışsınız. Alalım hemen. Neredesin? Burası. Aldım koydum buraya arkadaşlar. Evet. Donutlar. Donutlarımız buradadır. Donutlar, donutlar. Evet arkadaşlar, bu güzel. Ben başka bir şeyler daha koyacağım. Tek donut olmaz. Pizzacık da koyacağız. Pizza, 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 pizza. Bir tane daha table yazacağız. Table. Çünkü pizza için de bir tanecik masa lazım. Biz şöyle bir table almıştık. Bir tane daha alacağım arkadaşlar aynısından. Gündüz oldu bu arada. Evet, bir tane daha mı alsak acaba? Ya da yok ya, bir tane daha gerek yok bence hiç. Şurada kalabilir arkadaşlar bu. Pizzayı arayalım. Pizzacık neredesin pizza? Pizza place. Önce direkt hamurdan alalım. Hamurunu alalım. Hamuru. Pizza hamuru yok mu? Pizza hamuru. Aa, buradaymış ya. Ben nasıl görmedim? <laughs> bir lira hem de. Çok ucuzsun. Pizza hamuru. Tamam, şimdi sana sos mos alacağım. Pizzacık. Evet, sosun. Hayır. Pizza dog almayacağım. Pizza hamuru. İstemiyorum. Pizza place şurada. Evet. Bir pepper topping alayım. Pepper topping nereye girdin? Neredesin pepper topping? Gelmiyor. Bir dakika bekliyorum da gelmiyor. Hoppa geldin. Sen şuraya gir. Pepper topping. Pepper topping nereye gittin? Hah, buradasın. Dur şurada. Tamam. Durdu. Birazcık üstüne çıktı hamurun ama <laughs> olsun. Ay, ne yaptın sen? Oraya gitme. Burada dur. Evet, orada dur. Evet, orada. Duvara girdi birazcık bu sefer de. Heh, böyle güzel. Durdu durdu. Bir tanecik daha alacağız. Bir farklısını. Sos almak lazım en önemlisi bence. Sos. Sossuz pizza mı olur hiç? Domates sossuz. Yenmez ki. Yersiniz. İğrenç bir tadı olur. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Acaba ben burayı birazcık kaydırayım bence. Şu şurada durabilir birazcık ha. Kaydırmam lazım. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Şurada birazcık bunu da alayım. Birazcık kaydırayım. Tamamdır. Evet, şuradan da yaparız böyle. Bir tane daha masa alacağım. Yetmedi arkadaşlar masalar.
Table yazdım. Evet. Bir tane daha basic table miydi? Şu help table'dı işte, evet. Bunu aldım. Bir tanecik daha. Durmadan masalarla, masalarla devam ediyorum arkadaşlar evime. Evet. Şu donut monut'u buraya koyacağım. Evet. Çünkü arkadaşlar pizza şeylerini alacağım. Pizzacık pizza almış şey nereye gittin ha? Burası. Buraya gel. Burada dur. Böyle dur. Evet. Sen şöyle dur. Tamam. Buraya da pizza aletlerini falan koyacağım. Pizza place arıyorum arkadaşlar. Evet. Ben inşallah video çekiyorumdur. Çekiyormuşum. Çekiyorum. Çekiyorum oley. Çekiyorum. Tamam. Ben bir an çekmiyorum sandım da. O kadar şey yaptım, nasıl çekmeyeyim ya? O kadar üzüldüm ki. Ya bir gider misin? Lamba. Bak arkadaşlar ben şu lambaları her zaman satarım. Belki çarpmaz diye satmadım bu sefer ama sattım bu sefer. Neyse. Çarpmadı. Çarptı çünkü. Çarpmasaydı satmayacaktım. Şöyle dururum. Tamam. Buradan arkadaşlar güzel oldu. Şimdi birazcık bu tarafa alabilirim. Öldü. Oldu. Bir tane daha alayım. Pizza place. Neredesin? Pizza place. Evet. Pizza place. Pizza place. Pepperoni topping alacağız şimdi. Pepperoni topping. Aldım pepperoni topping. Suf. Bir daha bir bakayım pizza place'e. Var mı alabileceğim bir şey? Vallahi bence bunlara hiç gerek yok. Blender mı alsam acaba? Blender falan işime yarayabilir. İşime yaramaz da. Öyle güzel durur diye dedim aslında da. Alsam mı? Ya yok ya, ya da almayayım, boş verin. Oraya bir şey koyayım ben. Ne koysam oraya? He, ben ne koyacağım diye düşünmek gereksiz. Çok gereksiz çünkü. Çok gereksiz. Neden biliyor musun? Ben ne koyacağımı nasıl bilmiyorum. Burada donut aletleri vardı. Doğru, donut aleti almadım hiç. Donut shop nerede yazıyor? Donut shop ha. Donutları istemek için seksen liraya. Mükemmeldir hepsinin tadı. Nereye geldin? Gelmedi daha galiba. Gelsin, bekliyorum. Gelsin. Evet geldi. Masaya mı koyacağım? Masaya koymama gerek yok arkadaşlar. Ya da buraya koyabilirim. Şurada masaya mı koysam şöyle. Be. Durdu. Tam durdu arkadaşlar. Durdu mu? Durdu. Güzel oldu. Evet. Bir tane de çikolatalı alayım. Donut shop'tan. Bu arada arkadaşlar inşaat var, inşallah sesi gelmiyordur. Çikolatalı da alalım. Çikolatamızın da tadı efsanedir. Evet. Şuraya arkadaşlar su makinesi alayım bari hemen. Su makinesi water. Water su demek arkadaşlar. Evet, water. üç yüz liraya mı? Geldi water'ımız. Water. Water water water. Water water. <laughs> Evet, nasıl bir şey yaptım. Neyse. Water'ımızı da aldık. Başka ne gerek almak için?
Arkadaşlar ben su dolabı yapacağım. Evet. Buzdolabının adı. Buzdolabı neydi hatırlamıyorum arkadaşlar. Parti yerinde var diye hatırlıyorum. Buzdolabı neydi ya? Hatırlamıyorum. Söyleyecektim. Fans da olabilir. Yok yok fans. Ya tamam işte lambalar, lambalar mambalar. Bence kitchen'a baksak bulabiliriz. Cooking, cooking'e bakalım. Cooking de olabilir. Cooking, cooking de yok. Sinks. Sinks de yok. Counters, counters, counters da yok. Yok da yok. Fridges. Fridge. Aa, fridges'miş. Fridge, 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 fridge. Nasıl okunuyor arkadaşlar? Anlayamadım bu arada. Gelmiyor. Gelmiyorsun. Nereye geldin ha? Buradasın. Geç şuraya. Bakın bu böyle durabilir. Arkadaşlar ben şu koltuğu birazcık daha kaydırmam lazım. Maalesef evet, şöyle kaydırdık. Yaslayalım duvara. Şöyle oturacak insan izleyecek. Oldu, tamam, tam ortada aldık bu sefer. Arkadaşlar bakın. Tıt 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 tıt. Su makinesi yaptım. Su dolabı. Şimdi bakın göstereyim ne oluyor. Bakın arkadaşlar böyle. Şuraya geliyorsunuz. Burada. Bakın basıyorsun. Ay. Basıyorsunuz buzdolabına. Hop. Su. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşımdan görmüştüm zaten ben bunu bir kere bir tane bir keresinde. Şurada bir tane sandalye mi alsak oturur. Otururuz en azından. Evet, salalım bir tanecik bence. Sandalye neydi? Sandalye. C H A I R. Chair arkadaşlar. C H A I R diye yazılıyor. C H A I yazdım, durun. C H A I R. Yanlış yazıyor da olabilirim. Evet, yanlış yazıyormuşum. O zaman C H I R. C H I R olur mu? C H I R. C H I R de değil. C H C H I R. C H I R. C H I R mi acaba? C H I R. C H I R. C H I R'miş arkadaşlar. Chair. C H I R'miş. Yanlış öğretmenim size. Evet. C H I R. Table neredesin? Table geldin mi? Aferin sana, gel gel. Gitme bir daha sakın. Hoppa. Senin rengini değiştireceğim. Hayır senin renk ya. Açıl lütfen. Tabak ya. Evet, açılmıyor. Boş ver kalsın arkadaşlar. Bu burada böyle. Evet. Çok güzel oldu bence. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Bence bu kadarlık yeter mutfak çıktı. Tamam, salon malon hazır. Halı falan alacağım. Halın halı var mıdır acaba oyunda bilmiyorum da. Ben bir poster alayım, yazayım şuraya. Posters diye yazıyor. Poster değil miydi ya? E, poster yazayım bir de. Poster. He, poster bir sürü poster olarak oluyor. Ben poster yazayım o zaman. Anna poster var bir tane. Hepsi çok saçma poster ama bunların.
Hepsi çok saçma. Anna poster alayım bari. Hayır, satmayacağım hiçbir şey. Şuraya koyayım bakın böyle. Güzel. Tam düz duruyor zaten. Tamam. Bakın böyle güzel oldu bence salonumuz. Evet, ben beğendim. Mutfağımız burada. Güzel. Oh, yemekler istediğimiz gibi. Ben arkadaşlar şuraya bir tanecik yemek alayım bence. Masa alayım, üstüne yemek falan koyayım. Neydi? Ne alacak? Ne diyorduk? Tabii ki de table. Table. Yani arkadaşlar. Evet. Table alalım hemen şuradan. Regular table yani. Circular gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Renkler ama açılmalısın bu sefer. Zorunlusun bu sefer. İğrenç durur. Neyse arkadaşlar, boş verin açılmasın. Açılmasın gitsin, ne yapayım artık. Nerede? Tamam arkadaşlar, bu birazcık. Tamam, burada da kalsın arkadaşlar. Ben şuraya yemek koyayım. Yemek. Yemek food. Food yazıyor. Evet bakın. Hep yemek <laughs> hayvanların yemekleri çıktı. Acaba apple yazacağım. Apple. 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 dört liraymış bir tanesi. İyi, alalım hemen. Birazcık şuraya koyalım. Tamam, elmacık kalsın. Bir de glass, bardak. Glass. Glass bir yandan da bardak, bir de cam da olarak geçiyor arkadaşlar glass. Bunu söylemiş olayım size. Bu arada arkadaşlar ben kapı almayı planlıyorum. Bu arada kapı alayım hemen. Kapı. Door. Glass door alacağım arkadaşlar. Benim en sevdiğim kapı bu. Glass door. Glass door yani cam kapı arkadaşlar. Bir daha door yazıyoruz. Evet, videoda video otuz dakika falan olacak <laughs> galiba. Neyse yirmi dakika olmuş, daha iyi. Bayağı uzun geldi de bana. Neyse arkadaşlar, iyi oyundan atmıyor ha. Çok güzel oldu arkadaşlar bence evimiz. Bakın nasıl oldu. Bence mükemmel oldu arkadaşlar. Tabii şu renk yeri de bir açılsaydı daha güzel yapabilirdim evi. Tabii açılmıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bence bu bu güzel, bu kadar ev bu kadar ev yeter bence. Daha güzel, daha daha yapamam artık. <laughs> Ben benden bu kadar bu çıkar. Ama arkadaşlar durun bir bakayım ben. Şöyle moderne bir gireyim bakayım neler var alabileceğim. Onlardan falan alırım, güzel bir şey varsa gerek alınabilecek. Bakın arkadaşlar, bunu alabilirim. Nerede? Geldi, evet arkadaşlar, geldi. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Bakın buraya böyle. Güzel. Bir tanecik de ağaç alsam mı arkadaşlar sizce? Şuraya koyarım. Bence alayım arkadaşlar. Ağaç da alayım. Ağaç neydi arkadaşlar? Tree. Yani tree. Ağaç. Large tiles alacağım bu sefer. Large tiles yani büyük boy ağaç.
Artık büyük boy ağacımız azalır. Large. Bakın çok güzel oldu bence kış evimiz. Mükemmel oldu. Bakın. Mis gibi. Şimdi bir kapıdan girip gideceğim bakalım nasıl duracak arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Girdik. Ve vay deniyorum ben. Tabii ben diyorum ama büyük ihtimalle çok kişi beğenmez ama ben beğendim yani. Yani çok da güzel oldu diyemem tabii de. Şimdi bir şeyler daha eklesem diye düşünüyorum. Ama ne ekleyeceğim? Parti yerine bir bakacağım. Parti yerinde güzel şeyler oluyor çünkü çoğu zaman. Balon salabilirim. Balon. Şuraya bir tanecik koyayım bari. Birazcık kötü durdu tabii bence burada. Şuraya koyayım. Evet, çok güzel oldu. Evet. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Evet. Halı olsa tam ortaya şu ortaya bir şey koyabilirim ama ne koyacağım işte. Bakıyorum arkadaşlar da. Yok yani. Living room'a bir bakalım. T V, office, storage, table. Bakın masalar. Sitting room, office, office demek arkadaşlar. Office, storage. Storage neydi? Storage, storage, storage. Storage hiçbir şey demekmiş arkadaşlar. Çünkü storage anlamadım ben ne demek olduğunu bilmiyorum. Seating. Seating ne demek acaba? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. O da koltuk değil yani çünkü. Bunlar var arkadaşlar burada. Neyse işime yaramaz bunlardan hiçbiri. Ortaya ne koyabilirim ben ya. Bunlar Fortnite'ye bir bakayım ben. Bir açılırsa. Neyse arkadaşlar. Aa, çok güzel şeyler varmış ya burada. Ana. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bunlar hepsi mükemmel. Anam. Anam çok güzel bunlar. Arkadaşlar gerçekten mükemmel hepsi. Ben arkadaşlar şuraya bir tane köpek mama, mama kabı falan yapacağım. Evet, direkt önce bunu alırım. Tabii bunlardan yapacağım arkadaşlar. Köpekler kediler için olacak. Bakın o kadar güzel gözüken şey. Bakın ne, neymiş ya. Bakın nasıl duruyormuş. İğrenç duruyor. Neyse arkadaşlar boş verin. İğrenç. Pahalı mı pahalı. Pahalı şeylere bayılırım. Tabii oyunlarda. Gerçek hayatta yok yok. Olmasın pahalı mı pahalı pahalı. Pahalı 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 pahalı. Konuşamadım doğru düzgün. Yemeğini alayım bari hayvancıkların. Çok güzel.
<gasps> Sen yamuk durdun. O kadar para verdim, yamuk durma lütfen yavrucuğum. Tamamdır. Şuraya bir şey daha alacağım arkadaşlar. Ne yazacaktım ben? Pets yerine gireceğiz. Hayvanlar yerine yani. Evet bakın. Hmm, şunu alayım arkadaşlar bakın. Böyle. Sen buraya koyuyorum. Güzel duruyor bence, burada kötü durmuyor. Şöyle hayvanlarımız buraya gelip yemek yiyor. Böyle. Diye. <laughs> Güzel oldu bence. Çok güzel. Çok güzel bir evim var. Evet. Oley oley mükemmel. Ne koyabilirim başka diye bakıyorum da bir. Tropical'e bir bakalım neymiş varmış. Small pantry. Bir şeyler var arkadaşlar ama. Aa, palmiye ağacı falan varmış. Güzel. Evet, güzel şeyler yok değil yani. Legendary Crystal var burada bir tane. Bin liraya bakayım neymiş. Güzel. Üf, mükemmel bir şeymiş arkadaşlar bu ama almayacağım tabii ki. Hiçbir işime yaramaz çünkü. Evet. Bakın ben en sona gideceğim. Bir Cute. Cute'ye bakalım bir neler var. Pırga flak. Flak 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 bırık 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 bırık. Bir şeyler var işte. Unicorn map var. Aa, ben şunu odama götüreceğim. Odama koyacağım ben bunu da. Güzel bu kardeşim. Pembiş pembiş odamız ya bir de. Şu tarafa doğru versin böyle. Şu şuraya versin böyle. Güzel. Arkadaşlar evet çok güzel oldu. Buraya da bir bakalım. Zaten burası da güzel. Yani kötü değil yani. Bir şey yapmadık bu odada. Evet arkadaşlar bence güzel oldu. Sizce? Bence güzel. Bence de güzel. Sizce de bence güzeldir. Ben bir şuraya doğru yazayım yine. Kapı. Evet arkadaşlar kapı. Evet. Kapımızı şuraya koyacağım arkadaşlar bu sefer. Koyuyorum arkadaşlar buraya. Evet, kapımızı koyduk. Yani door. Evet, İngilizce öğretmeni gibi olduk arkadaşlar. Burada oldum ya burada. <laughs> Neyse evet arkadaşlar bence çok güzel oldu. Tabii şu burada birazcık kötü durmuş. Neyse atsak, atsak mı onu almasak mı acaba? Neyse arkadaşlar bence biz bunu bir almayalım. Neyse evet arkadaşlar bu video da bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kapatıyorum. Kapattım.